Hanım da olsun.
Gelecek tabii, Latife Hanım da gelecek.
Kamera mı başladı?
İnşallah abi.
Yok.
Şimdi 70'i katma abi.
Yok yok, katmayalım da.
Erkekleri de çağıracağız inşallah.
Latife Hanım'ı da al yani.
Alacağım onu da alacağım.
Benim yanımda otursun.
Nuray'a İzmir'de ne var babaanne?
Benim yanımda otursun.
Nuray da bugün konuştuk daha.
Sen yanıma, hanıma yaklaş. Ben de hanım buraya gelsin.
Ben fotoğrafa girmeyeyim de.
Resim çekiyor.
Lütfen.
Biz şayet
Şey göndermiş dayı.
katılmak isteyen erkekler olursa ortada.
Latife bak başka şey. Buraya gel.
Dedim ki yavrum sana ben seviyorum biliyorum.
Erkekler başka bir salonda olacak zaten. Eğer kabul edenler olursa. Biz normalde bayanlara yaptık da erkeklerden de öyle teklif geldi.
Yok öyle.
Ha ben hanımı getirdim bıraktım 2-3 saat. Ben nereye gideyim diyor.
Gel şuraya. Ya şey için değil.
Nerede kalın? Aynen öyle diyorlar. Bize dedi ki öyle bir durum olursa da ikinci şubeyi açarız. Duruma uygun çünkü.
Ali.
Hanımlar için yapın.
İnternete falan verirlerdi. Ben girmem diye.
Yok yok. Bende kalacak.
Bak sen de kalacak.
Abla gel hele, gel buraya gel. Ya dayı.
Hocam diyor ki bu işi bitirmek istiyorum diyor.
Ben annemin attığı tırnak bile olamam ya.
Babanın mesela şeyini ben hiç unutmam. O buzun üstünde bir düştü ırmağın içine. Az kaldı boğuluyordu biliyor musun?
Allah Allah.
Öyle bir kürtük oluyordu ki şeye. Amcamgilin şimdi Aziz'in evi falan var ya, biliyor musun?
Ben biliyorum.
Oralar hep Köyde biz daha o zaman küçüktük.
Bu olay köyde mi oluyor abi?
Köyü kalabalık zamanı. O bahçenin orayı şey kapatmış kürtük. Öyle oluyordu ki kürtük su
altından gidiyor.
Orada çünkü orada kapatmış, baraj gibi olmuş. Aziz'in evi falan yani oranın yeri suyun altında, Kara Mehmetgil'in evinin oralar.
Hı hı.
O arada işte buzlar böyle parça parça, buzların üstüne herkes biniyor, elinde bir şey.
Sal gibi kullan.
Sal gibi kullanıyorlar.
Eyvah eyvah.
O arada babam bindi, şey etti mi? Düştü. Çıkarttılar. Sen bir de daha çocuk var. Çıkarttılar. Kamil Ağa orada vurdu Süleyman abiye bir iki tane vurun. Duymuş yani biz. Oradan biri kızdı. Hadi dedi zaten soğuktan adam ölecek, ne vuruyor? Ne işi var dedi şeyin içinde filan. Köyün kalabalık zamanı. Onu ben hiç unutmuyorum.
Çarşıya çıkmıyorum herhalde. Soğuk.
Çıkamıyorum.
Evet, çıkmıyorum. Çünkü gözlerim alıyor, bakıyorum.
Rahatsızım da zaten. Geçen sene
Hayal meyal hatırlıyorum ben. İşte 6 yaşındaydım. Eşref dedem elimden tutup ırmağın kenarında sıra ağaçlar vardı.
Geçen sene
O ağaçların altında dinlenirdi, taş vardı. Onu hayal meyal hatırlıyorum. Elimden tutardı. O ağaçların altında dinlenirdi. Bazen elinden kurtulup kaçardı oynamaya.
Tabii.
Ona bağırırdı. Öyle hatırlıyorum. Başka da hiçbir mazim yok yani.
Babamın güzel söylediği bir şey var.
Benim en yakın akrabam Eşref abi. Eşref abi dedi. Şimdi
Bu şeyin caminiz de çok güzel oldu.
Ayrı bir muhabbet var.
İyi oldu.
Ben şimdi mesela oraya bakıyorsun. Amcam geldi. Bir gün durmuyor.
Kıştan buzdan
Ya amca, ya oğlum Ev, araba, sokaksa İstanbul'da da var.
Şimdi gitmesin. orada daha bir değişik.
Ben Sivas'ın neydi bu?
Buraya yazın oluyor.
Ben yaşantımın geçtiği, her toprağında, taşında bir anımın olduğu yere gitmek
Dayı şimdi köyde olmak ister miydin?
Ne istiyordun diyorum, ne arıyordun köyde olmakta? Bunları
köyde olmak ister miydin şimdi diyor. Başkan.
Şimdi köyde soğukta ne?
Yaklaşık bir yarım metre kar var. Ne olacak? Biraz tipi yaptığı zaman hoş yaşardın onu.
İki tane kaput ne edecek köyde şimdi?
Yani başka zaman ister miydin?
Yazın elbette.
Yazın değil. Şimdi. O da nostaljide.
Yazın ayrı ama kışın sıkıntısını
O seni
o yası tepeye çıktı.
İsterim diye bekliyordu ama.
Bu tepenin başında ne? Ya oğlum diyor, aha şu her taşında benim bir anım var.
Yazın orada olmalıyım, gezmelisi, çay
İşte şurada yılan bizi kovaladıydı. Buradan aşağı
İnşallah.
bahçede.
İşte şöyle İşte bilmem
olacak, olacak.
Çardağın
neyin
aşağıdaki bahçe.
Yok, geleceğiz.
İşte bizi böyle kovaladı. İşte değneğiyle çıktılar. Bizi
Tabii ki canım.
Kahveyi ben yaparsam gelirim. Kahveyi ben yaparsam gelirim.
O da
Ama şimdi yaşamadığın için o anı ancak onun anlattığıyla tasavvur edebiliyorsun.
Orada her şeyim var yani.
hakikaten de tanıyamıyorsun. Ve benden sonraki nesil evladım belki tanımayacak.
gelirse memnun olurum.
Ama oraya gittim miydi bir değişiyor, bir değişiyor. Sorma geçsin. Köye gittim miydi? Ses, soluk, bakış, tavır, davranış tabii.
Canlanmış.
Bülbül altın kafese
Eve bağırınca bile ay, çay. Burada bakıyorum ki yavaş. Ama bir kahve yapacağız yine, sözümüz var.
Yap. Aa, şunu tanıyamadım. Bu kimmiş?
Bak ben onu sana söyleyeyim dayı. Ahmet Duran Uğur.
Yok ya.
He.
Ahmet Duran mı?
He, Ahmet, bak bak. Bu Ahmet Duran Uğur.
Bu mu Ahmet Duran Uğur?
He, bu Baki Açık.
Öyle mi?
He, Serdar Avcı.
Serdar o biliyorum.
Kürt Kerem.
He, Mürsel Efendi.
Mürsel Efendi.
Hanok Hayrettin.
He, Hayrettin dayı.
Şavo dayı.
He, bunu kaçırttık tüh.
O nereye gitti? Ben mi bastım?
Yok. Benden oldu o. Efendime söyleyeyim. Şuydu. Hı, şu.
Şavo dayı da mı var?
Ya.
Şavo dayı, Menat dayı, Cemil, Oruç dayı.
He. Ne?
Cemil dayı, Oruç dayı. Doğru.
Yok ya.
Ben bunu Gardiyan Yusuf zannettim.
Evet, var.
Demek ki şey, ne Ahmet Turan.
He, yok. Şurada.
Ahmet Turan'a hiç benzemiyor.
Gençlikler olabilir.
Bizim köye benzemiyor gelele gelele diyor ya.
He.
Peki burada?
Bu Şükrü, bu Hilmi Hoca.
He. Şu kim?
Şu mu?
He.
Ha, Abdülreşit dayı.
Yok.
He.
Abdest değil, yok.
Abdülreşit ya.
Nusret Aslan.
Yok ya.
He.
Nusret Aslan?
He.
Hakikaten Nusret dayı.
Şu
O baştaki mi?
Hüseyin Yıldırım.
Hüseyin Yıldırım. Abbas dayının oğlu mu?
He.
Ha şu Hüseyin Yıldırım.
He he he.
Ha bu kim ha?
O kim? Bul bakayım hadi.
Ben onu bulamadım.
Murtaza Boz.
Ne?
Murtaza Boz.
Murtaza Boz.
He.
Boz var da Murtaza diye ad yok.
He. He. Şu Rüştü abi. Rüştü Halis. Şu he.
Ha Yakup Hoca'nın oğlu.
Şu
Onu da tanımadım.
Çerkez'in Ahmet.
Allah Allah.
He. Bu Duran Kotan.
He tamam. O, bu da Mahmut mu?
O mu? O İsrafil abiymiş.
Allah Allah.
Hı.
Yok, bu taraftaki İsrafil abi ya.
Bunlar küçük mü? Şu kim?
Ha, şu İsrafil abi o zaman.
Silah. He.
Bu Ahmet Duran abi.
Allah Allah.
Hı.
Niye küçükler yürüyor onlar yani?
Anamız ne ekstra resimler he mi?
Doğru.
Mehmet Turan babayıydı ya.
Onlar daha baba yiğit demek ki.
O durduğu yerde şey varmıştır.
<laughs>
Aha bak babam orada.
Evet.
Abdülreşit burada bak.
He.
He.
Bak Cefer dayı da orada.
Necip mi şu?
Evet.
Kerpiç daire mi var?
Evet.
Necip Hülagü.
He.
Cafer dayı.
Evet.
Şu Abdüreşit dayı.
He.
Abdülreşit söyledim ben. Onu tanıdı da bu Yusuf.
Cefer dayı he mi?
Resul Efendi'nin.
Hı.
Ben ne diyorum?
Tamam.
Belki şunları
Ama.
Meheddin mi acaba ya? Hamdi'nin kardeşi. Ona biraz benziyor ama. Fevzi, Gago Mehmet.
Tam bu tutturdum Mehettin dayı.
Öyle mi?
He, bu Mehettin dayı.
Buna benzettim işte. Bunu da tanıyamadım.
Aa, tam Mehmet'in resmini almış.
Tanıyamadın mı? Onu tanıyamadın.
Enişteyen tanıyamadın mı?
Onu He.
Osman'ı işte, değil mi?
Enişteyen tanıyamadın he mi?
Hani bakayım hele Osman enişte.
Osman Asker. Hey.
He.
Aha işte buradan hiç mi?
Aha şöyle bak bakayım.
Aha.
He.
O kenardaki. Onu tanıyamadık.
Ha bu hem Osman enişte.
He.
Kenardaki ha.
Ne?
Kenar ora mı?
He.
Ya.
Dayın çıkartma kız.
Ha.
Ya. Var mı tanımadığı?
Neyine güvenem yalan dünyanın, Kerem'i yandırıp gitti.
He. Kül etmedin mi?
<laughs>
Hep kül oldu gittiler.
Şimdi
Allah.
Hadi söyle söyle başlamışken.
he.
<laughs>
Şu
Şu kim dese Hızır Çavuş'a benziyor o ya.
sen he Hıdır dayı. Hıdır Özatakan.
Ha.
Sen yenge söylemeden gitmeyeceğim ben buradan.
Ne
Dayıma yazık olacak o değil de. Değil mi Latife abla?
Ha.
Evet.
Yani uykusuz kalacak bu adam rahatsız olacak.
Kemal'i Kadir. Kemal'i Kadir.
Beritar 2 de zaten eli kulağa atmış. Uykusu gelmiş.
Abbas'ın Hasan.
Hmm.
Şu Yusuf. Edo.
Niye? Bakın böyle bu tarafa gitsin.
Aha Kadir.
Resimden çok hoşlanmam.
Bak buradan ama Latife sen de çok bitersin buradan kalktın onun için.
Yok o... Hmm.
Ben hiç farkında değilim.
Ben şunları tanıyamadım. Bak bu Kadir.
Kadir abi evet.
Kamil.
Hmm.
Semet Dayı. Kemal'i Kadir.
He.
Ha, ama Kemaklı Kadir de var.
Abbas'ın Hasan, Yusuf.
Biz de isme bakmadan tanıyamıyoruz. Sen bunları hepsini böyle şey, teker teker tanıyorsun.
He.
Nereden tanıyorsun?
Ali sen ölüleri diriltmişsin.
Arkadaşlar olur mu?
Kendi komşum nasıl tanıyor?
He komşun he ondan dolayı he mi?
Ali ölüleri diriltmişsin sen.
Yok ya.
Ay, ay, ay. Bir
Peki bu kim?
Dur bakalım.
gün de bize olacak.
Ahmet Emmele. Ha, o kim be?
Oğlu değil mi?
Şunu tanıyamadım. Bu Ahmet Emmi de.
Onun komşusu kimdi? Derviş dayı var mıydı?
Devriş vardı ama o mu acaba?
Ha.
He.
Doğrudur. Onu tanıyamadım. Komşusu Devriş.
Aa, bunlar
Yusuf'a tanımadın mı benim yanımdakini? <laughs> Öyle mi diyordu? <laughs>
Ya bu Fevzi.
Osman abimin son taklidini yapıyor.
Abdurrahman mı acaba?
Kadir abi.
Kadir abi.
Kadir mi? Bu bana var dedim.
gençliği mi?
Yok. Semet dayı.
Semet dayı.
Ona da kardeş benden evvel.
Ha, dur, dur bak.
İsrafil.
Evet o kim?
Bunu tanıyamadım.
Kendisi ya.
Hmm.
Ne?
Sensin o.
Yok ya.
<laughs>
Ay amca.
Öyle değil mi?
Ya bunlar bazısı ne bileyim.
Bir dakika.
De, hep çekiyor bunları.
O şeye benziyor ya. Semet abiye benziyor.
Evet, Artış Semet.
Ben değilim herhalde.
Semet abiye benziyor o da.
Doğru Semet İlgelermiş lan. Ben de sensin diye şey yaptım ya.
Hmm.
<laughs>
Vay anasını.
Hele onu bir yakına verin bakayım. Ha.
Hmm. Kadir abin var çünkü değil mi orada?
Ya, Kadir abi.
Kadir abine bak.
Kaç sene öncelere gittiniz sen?
Buradaki de Semet dayı mı?
He. Semet dayı. Fidanlığın dikili yok, okulun bahçesine ağaç dikiyorlarmış.
Bu yan yatan kim Ali? Yan.
İsrafil abi.
Aynen.
Ama
Aslında bu şeyde o İsrafil abi olacaktı. Ne anılar anlatıyor.
Fevzi dayı, muhtar.
Fevzi. Çökme şunun üstüne.
Fevzi dayı, Fevzi dayı. Fevzi.
Ali hem yani efkarlandırdı.
Tarihe gittiniz ya bak, hele oraya bak. Evet.
Tarih zamanına gittik.
İşte bunlar bak rahmetli, yakın tarihte rahmetli olanlar.
Bak Karlar var, onlar kim? Ali.
Bu yakın tarih bak bu dört kişiden üçü öldüler. Yok. Dört kişiden üçü aynı zamanda öldüler.
Makbule ablanın şey.
Makbule abla, Halis abi ve torunu.
He, onlar mı?
He. Bir gün önce evde resim çekmiş çıkmışlar.
Bir dakika.
Torun ölmedi ya.
Gelin öldü ya.
Gelin var ya gelin.
Gelini.
Gelin de torun ya.
Gelin öldü.
Gelin.
Anacığım Allah'a ısmarladık. Dua edin bize.
Selam söyle hanım.